Geçen sene Ramazan ayında bütün iftarlarımızı burada açtık. Yarın yine Ramazan ayı, anne evde ailesiyle, torunlarıyla iftarını açmak istiyor. Mücadelemiz devam ediyor. Adalet sağlanmadığı takdirde bu Ramazan ayında da adliye önünde olacağız. Bütün iftarlarımızı adliye önünde açacağız. Davamızla ilgili yaşanan son gelişme bizim ne kadar mücadelemize haklı olduğumuzu bir kere daha gösterdi. Hakkında yakalama kararı bulunan milletvekilinin yeğeni evlenebiliyor, çocuk sahibi olabiliyor, özel bir hastanede ameliyat oluyor. Öldükten sonra devlet bu kişi tam gömecekleri zaman devlet bu kişiyi alıyor, gözaltına alıyor ve otopsisini yapıp ondan sonra ailesine teslim ediyor. Bu bir hukuki skandaldır. Ben buradan Adalet Bakanlığı'na çağrı yapıyorum, Sağlık Bakanlığı'na çağrı yapıyorum. Bu olayla ilgili bir resmi bir açıklama istiyoruz. Biri çıksın, bir yetkili çıksın desin bu anlattığımız, bu ifade ettiğimiz konular gerçek dışıdır desin. Katliamı yapan milletvekili ve ailesidir. Hakkında yakalama kararı bulunan milletvekilinin yeğeni milletvekilinin koruması altında hastaneye giriyor, ameliyat oluyor. Davamızda haklıyız. Sonuna kadar mücadelemizi devam ettireceğiz. Adalet gelmeyene kadar da adliye önünden ayrılmayacağız.
Bu keviye sala sisiyan li vir rûdinim. Kurî min 5 sal ne dikeviye şeşan e binî hepsê de û da ke tenê day. Wijdanê xwe tune re mehmet hindir da tunenin. Roja sala çûnî min gî li vir girt. Ez ê dîsa jî bigirim me, ez dîsa jî narim. Ez ê rojiyê xwe li vir bigirim. Xêr guneyê me li istibe. Rojiya xwe ez kê dîsa gî li vir bigirim me. Wijdana xwe tune, min zariyê xwe torinê xwe terkandin, malê xwe terkandî, ez rojiyê xwe li vir digirim.